Ee, şimdi ikinci sistemimizi tanıtacağım. Bu da bir önceki yaptığımız versiyon aslında. İlk yaptığımız versiyon. Daha kompakt bir yapıda. Joystick yine ana kumandanın üzerinde. Hız ayarımız var. Teknemizi şu anda en hız, son hızı alıyorum. Yine bu da hız olarak aslında iki sürücüde de herhangi bir hız farkı yok. Dikkat ettiyseniz bu sürücünün e, sürüş metodu birazcık daha farklı. Motordan hiç ses gelmiyor. Bunlar neden böyle diyecek olursanız, e, her zaman aynı sürücüyü tedarik edemiyoruz. Tedarik sorunlu. Ama yaptıkları iş olarak hemen hemen aynı. Bu modelimizdeki farklarımızdan biri direksiyonu tutma özelliği. Bakın bu direksiyonu elle çevirmek istediğimde çeviremiyorum. Çünkü sürücümüz kilidi olmayan direksiyonlar için bu e, motoru frenletiyor ve kilidi olmayan direksiyon, e, tekneler için aslında bir kilit görevi görüyor. Dümeni tutabildiği kadar, gücüne kadar yeterse tutuyor. Bu modelin farkı bu. Hmm, bunu nasıl aşarız diyecek olursanız, e, direksiyonu elle çevirmek istediğiniz zaman bunun on off anahtarından, yani o da şuraya ayrı bir yere koyabilirsiniz. Mesela biz bu önceki versiyon için var. Buradan babam kapatıyor, sıfır alıyor. Ne oluyor? Motor freni durmuş oluyor. Bunun tek farkı o. Kabiliyet olarak ikisi de aynı. Yine ikisinin de kumandadan sürüşü mevcut.